Hayırlı günler. Arkadaşlar bazen şeyi soruyor, Japonlar nasıl diye de. Burada kurallara uyup işini yapacaksın. Başka bir şey yok yani. Böyle arkadaşlık kurayım, bilmem ne yapayım. Hikaye yani. <laughs> Yani başka buranın iyi yani işte kavga etmiyorum, bir şey yapmıyorum. Böyle sakin bir ortam var da. Ama şey yani çok şikayet ediyorlar birbirlerine. Şikayet bu. Arkandan konuşmak, şikayet. Böyle muhatap olmak istemiyorsun yani. Öyle bir gideyim böyle yanından çay içeyim, yok. Yok yani öyle acayip değişik yani. Ne böyle bir yere gideyim bunlar işte acayip yok yani. O yüzden şey fazla muhatap olmaya gerek yok yani. Bir yere girdim baskı yapmaya çalışır, bilmem ne yapmaya çalışır. Dayak delisi edesin geliyor ya da.
この先、左からの合流があります。ご注意ください。
İnsanın sabrıyla oynuyorlar yani böyle. Acayip yani. Ne bileyim. Ya da insan dünyanın geneli mi böyle artık patlamış tabii. Dünyanın geleni böyle. Ne oldu buna?
この先、左からの合流があります。
Telefon bir düştü, otomatik şeye geldi. <laughs> Ne oldu? Vites atmak mı istedin? Eleman seni gidi. E hadi görüşmek üzere.